Herkese yeniden selamlar. iOS on beş nokta beş uzun bir beta sürecinin ardından destekleyen tüm cihazlar için yayınlandı. Yazılım sürüm numarası on dokuz F yetmiş yedi olarak listeleniyor. Modem yazılımında cihazdan cihaza farklılık gösteren numaralar olacaktır ama modemde de bir güncelleme mevcut. Bağlantı sorunları yaşayanlar güncellemeyi yaptıktan sonra değişip değişmediğine, kendileri için bir geliştirme olup olmadığına bakabilirler. Değinebileceğimiz çok fazla yenilik ya da değişiklik yok aslında. Olanların da birçoğu sadece A B D'deki kullanıcılara yönelik. O yüzden baştan söyleyeyim, sonra bozuşmayalım. Evet, bunlardan ilki örneğin cüzdanla alakalı, wallet'la alakalı Apple Cash kartlarına alt tarafa iste ve gönder adlı iki adet buton eklenmiş. Para almayı ve göndermeyi biraz daha kolaylaştırmak istemişler sanıyorum. Ayrıca mesajlar uygulaması içindeki Apple Pay de Apple Cash olarak adlandırılmış. Markalama adına bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka detay da yine Wallet'la alakalı. Apple Card olarak adlandırılan fiziksel kartın artık Titanium Kart olarak adlandırılmış olduğunu da belirtelim. Podcast dinleyicileri için de bir yenilik var. Takip ettiğiniz podcast'in hangi aralıklarla ya da hangi sayıda otomatik indirme yapabileceğini artık belirleyebiliyorsunuz. Örneğin sağ tarafta üstteki üç noktaya bastığımda burada ayarlar kısmına gidiyorum. Otomatik olarak indir sekmesine gittiğimde burada en son iki bölüm, en son üç bölüm, en son on bölüm ya da son yirmi dört saat içindeki podcast'lerin cihazıma otomatik olarak indirilmesini talep edebiliyorum. Ya da bunu yedi gün, on dört gün, otuz gün gibi isteğe bağlı olarak burada seçebiliyorsunuz. Örneğin son iki haftada yayınlanan podcast'ler seçilirse üç hafta önce indirilen bölümler kaldırılıyor ve seçtiğiniz kritere göre güncel kalıyorsunuz. Liste gördüğünüz gibi uzun, siz size en uygun olanını buradan seçebileceksiniz. Örneğin son yirmi dört saat dediğim zaman bana son yirmi dört saate yayınlanan podcast'leri gösterecek ya da son üç bölüm dediğim zaman da bu tarihten geriye dönük olarak yüklenen son üç bölümü, son üç podcast'i telefonumda bırakacak ve o tarihten daha öncekileri telefonumdan kaldıracak. Daha önceki betalarda da bahsettiğimiz bir özellik vardı biliyorsunuz, Universal Control. Bu özellik artık beta değil, testlerini bitirmiş ve sağlıklı çalışan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bu özelliği kullanan arkadaşlar artık stabil bir sürüm olarak tecrübe edebilecekler. Zaman içinde mutlaka geliştirilecek, hem performans hem de yeni özelliklerle desteklenecektir. Mevcut hali de birçoğumuz için faydalı. Evet, bu sürümde AirPods'lara da bir güncelleme geldi. dört E yetmiş bir olarak adlandırılan sürüm tüm modellere geldi. Yani AirPods bir, iki, üç ve Max'e dahil olmak üzere hepsine geldi. Bu güncellemeyi manuel olarak kontrol etme ya da başlatma şansımız yok biliyorsunuz. Yeterli şarjı olduğunda ve iPhone'unuzla aynı ortamda bulunduğunda güncelleme otomatik olarak gerçekleştirilecektir. Sürüm numarasını kontrol etmek isterseniz ayarlara, oradan Bluetooth menüsüne ve AirPods'a tıkladığınızda biraz aşağıda Burada sürüm numarasını görebileceksiniz. dört E yetmiş bir şu an itibariyle, bu tarih itibariyle güncel sürüm. AirTag'lerle ilgili de bir güncelleme olduğu bilgisi var bu arada. Güncel sürümün bir nokta sıfır nokta üç yüz bir olduğu belirtilmiş. Benim şu anda elimde bir adet AirTag var. Buradaki sürümü birlikte kontrol edelim. Bul uygulamasını ve oradan da nesneleri açtıktan sonra ilgili AirTag'e bir kere tıklıyorsunuz. Sürüm numarasını görmek için bu AirTag'in isminin üstüne bir kere basıyorsunuz. Burada hem seri numarasını hem de yazılım sürümünü görüyorsunuz. Ben de şu anda gördüğünüz gibi bir nokta sıfır nokta üç yüz bir ve güncellenmiş görünüyor. Birçok kişide hala yok. Yavaş yavaş salınan bir güncelleme sanıyorum. O yüzden şayet sizin AirTag'iniz henüz güncellenmemişse bir süre sonra tekrar kontrol edebilirsiniz. Manuel olarak kontrol ettiğinizde bu sürüme bir süre sonra geçtiğini göreceksiniz muhtemelen. Performans konusunda en azından en güncel cihazlar olan on üç serisinde, ki benim kullandığım on üç Pro Max'te özellikle bir fark gördüm dersem yalan olur. Yaşadığım bir problem yoktu zaten. Problemsiz kullanmaya da devam ediyorum. Benchmark testine bakalım yine de meraklısı için. Örneğin işlemci testinde bugün yaptığım testte aldığım skor bin yedi yüz otuz bire tek çekirdekli de dört bin altı yüz altmış altı çok çekirdekli işlemlerde. Daha önceki serilere baktığım zaman aşağı yukarı tek çekirdekli işlemlerde benzer skorlar görüyorum. Ancak çok çekirdekli işlemlerdeki skorlarda şu anda aldığım en düşük skor bu sürümde. Tabi bunu kullanımda fark edebileceğimizi düşünmüyorum. Geri dönüyorum. Metal testi olarak da adlandırılan işlem yapma sayısıyla alakalı olan bu testte ise şu ana kadar aldığımız skorların en iyisini görüyorum. Aldığımız en düşük skor on dört bin yirmi dokuzmuş ve en son yaptığım testte ise on beş bin kırk beşe kadar yükseldiğini gördüm. Tabi bunlar çok büyük rakamlar gibi görünse de aslında aralarındaki farklar oldukça küçük. Dediğim gibi bizim günlük kullanımda fark edebileceğimiz değişiklikler olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu sürümdeki yenilikler ve geliştirmeler aslında oldukça kısıtlı ve olanların da birçoğu sadece A B D'deki kullanıcıları etkiliyor. O yüzden bizim için fazla bir şey yok diyebiliriz. Önümüzdeki ay iOS on altı ilk beta sürümüyle geliştirici konferansında sunulacak. Yükleyip test etmeyi ve detayları sizlere aktarmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.